Selamlar millet, Minecraft Survival'ın 6. bölümüne karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz. Videonun başındayken değilseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve birkaç tane çıtır yorum atarak muhteşem fikirlerinizi belli edebilirsiniz. Bu arada eğer Discord'da değilseniz mutlaka ama mutlaka Discord sunucuma da gelin. En son gecede bırakmışız. Uyuyalım. Uyuyup uyandık. Muhteşem. Arkadaşlar bir önceki videoda tamamen bu evi yapmıştık işte. Bugün ise tekrardan yemek problemimizi çözmek için ufak bir tarla alanı yapacağım. Şu evin sol tarafına galiba. Ondan sonra ufak maden yapacağım ve evin önüne ise <laughs> tekrardan ufak bir balıkçı yeri yapacağım zaman geçirmek için. Tarım, maden, balıkçı. Şimdi bunu geldik buralara koyduk. Yanımıza yemek almamız lazım. Balta mutlaka almamız lazım. Bir de yanımıza demir alalım. Ne olur ne olmaz acaba. Kaç tane demir alalım? 10 tane demir herhalde yanımızda dursun. Tarım için sanırım biraz oduna ihtiyacımız var. Yeteri kadar odunumuz var mı? Hayır, yeteri kadar odunumuz yokmuş. Bu civardaki odunları yine temizleyeceğim. Çünkü burayı yavaş yavaş temizlememiz lazım ki ilerleyen videolarda çok güzel şehir düzeni getirebilelim. Bu arada bu ağaçlardan düşen fidanları falan da ekeceğim. Kesinlikle hiçbir şekilde böyle boşluk bırakarak iğrenç bir halde bırakmayacağım. Her zaman doğayı koruyacağız arkadaşlar. Bir tane kürek alacağım hemen şuradan. Küreğimiz var mı ama küreğimiz de kırılmak üzere bu hocam. Tam buradan çitimizi dolandırırız. Merdivenimizin olması lazımdı. Neyse şuradan herhalde 7 taneyle bir tane merdiven yapabiliriz. Tamam, 4 tane yaptık. Muhteşem. Buraya basamak koyarsam bence burası gayet iyi olur. Şimdi buraya dönemeçli koydum. Bu bir. Buraya dönemeçli koydum. Buraları düzeltmemiz gerekecek tekrardan ilerleyen zamanlarda. Belki evi falan daha düzgün noktalara da alabiliriz. 1, 2. Kapılarımızı tekrardan yerleştirdik. Bunları hallettik. Şimdi tarım için tekrardan devam edelim. Şuraları var ya. Tam buraları alacağım. Buradan yani çıkabilmek için aslında buralardan. Bence şu kadarlık bir alan yeterli. Buradan da büyük ihtimalle şu karşı tarafa falan yol çekeceğim diye düşünüyorum. Biraz aslında geniş yapsak mı? Yok, geniş yapmaya gerek yok. Bir tane merdiven yapacağım, tamam mı? Ama önce buraya basamak koyacağım. Basamaktan sonra merdiven koyacağım. Kapılarımı aldım. Buraya yerleştirdim. Ardından buradan tekrardan biraz malzeme toplayacağım. Bu sanırım bunun buralarda ilerleyen zamanlarda yapraklarla falan dolduracağım zaten. Bu arada yavaş yavaş gece oluyor. Hemen uyuyabiliyorsak eğer uyuyalım. İskeleyi biraz ileri kuracağım. Biraz ileriden başlatacağım. Yani evimin önünden iskele olması gerçekten güzel olacak açıkçası. Artık uyuyabiliriz diye düşünüyorum. Buradan tamam bak buradan geleceğim. Buraya kadar çit koyacağım. 15'e 13'lük bir arazi. Ama yeterli herhalde ya. Şunları da çeviriyorum ki kapı yapabileyim bir tane falan herhalde. Bir tane kapımızı da yaptık. Muazzam ötesi. Kapıyı da buraya koydum bir. Suyu da önümüzdeki yerden alacağım. Buralara bunları koyayım ya. Gerçekten hani böyle birleşmiş bir şey olması ki muhteşem oldu arkadaşlar. Şu anda muhteşem bir ekin alanına sahibiz. Şimdi buradakini de kıracağım. Buradan nereye girebiliriz? Böyle girebiliriz aslında. Çok güzel bir yer yapmışız. Hemen gidip biraz daha kürek yapacağım. Kürekle beraber oradaki alanları kazacağız. Suyu nereden alacağız? Şimdi orada var. Su burada var. Şu önlerden alabilseydik daha güzel olurdu. Şuraları patika olarak kullanacağım. Buraya ekilecek. Her daim bir patika yapılması lazım. Buraları kullanabiliriz. Buradan zaten hep patika noktaları olacak ve kova yapacağım. Hızlıca bir kovaya ihtiyacım var. Tabii bir tane daha yapayım, ne olur ne olmaz.
Burayı da doldurdum. Evet. Buralara şimdi çapayla beraber girişeceğiz ve tohumlarımız varsa eğer hemen tohumlarla tekrardan tarım işine gireceğim. Bu yaptığım ikinci tarla. Diğer videoda da yapmıştım tarlayı aslında. Buğdayımız var mı? 64 tane var. İşte bu muhteşem. Odunumuz var mı? Odunumuz yok. Tabii ki odunumuz olmaz. Tamam, bunların hepsine şöyle çapa yaptım da daha fazla sandık koyabileceğimiz yerimiz yok. Buraları hemen ekin yapıyorum. Ekin yaptığımız için buralar hemen beyazlıyor, gördünüz mü? Su verdiğimiz için de buralar hemen ıslanmaya başladı. Bir de buraları büyütmemiz lazım. Şöyle bir kemik falan alayım da kemik var mı? Kemik 4 tane var. Bunu 4 çevirdiğimiz zaman 12 oluyor. 12 tane. Hemen büyütelim çünkü o tarafta açıklar kaldı. Tamam. Tarım işini hallettik. Bir tane daha sandık yapsam daha iyi olur gibi. Tarım işini şu anda çözdük. Sırada maden var. Maden için biraz hazırlık yapmamız lazım. Gitmeden önce biraz oduna ihtiyacımız olacak. Bir tane fırını aslında yolda yapabilirim. Kömürün bir kısmını alıyorum şu anda. Demirlerimizi alalım. Demirlerin bir kısmını alayım. Herhalde bu kadar yiyecek vesaire vesaire yeter. Burayı ararken bir yer görmüştüm aslında kanyon tarzında. Biraz demir toplayacağım. Şu an demir kaynaklarımız gerçekten çok ama çok azalmaya başladı. Hadi canım, evimizin yakınında bir tane mağara tarzı bir şey varmış. Ha, burada demir bulduk. Demirler işimizi görür herhalde. Bir tane mi? Ayıp ama Minecraft. Bu arada üzerimdekinden daha fazla meşale ihtiyacım var. Yemeklerle alakalı herhangi bir problemimiz yok gibi görünüyor. Sanırım bulduğum gibi. Evet, kanyonu buldum. Odunlarımızı çevireceğim. Yapacaktım, meşale yapacak. Bizim kömürlere baya baya ihtiyacımız var. Özellikle ilerleyen zamanlarda biraz daha ihtiyacımız azalacak ama şu an başlangıçta olduğumuz için muazzam derecede kömür ihtiyacımız var. Tamam, madende biraz da demir bulduk. Muhteşem. Buradan gidebileceğim başka bir yer vardı sanki. Şu geriden mi gidiyorduk? Aynen, geriden daha aşağı inebiliyorduk. Tamam. Burada da bayağı şey bulduk bu arada. Kömür var. Tamam, ben artık başka bir maden noktasına bakacağım. Büyük ihtimalle oradan ilerleyeceğim. Buraya çok fazla zaten meşale koymuşuz. Buraya da girdiğimizin kanıtı, belgesi olsun arkadaşlar. Creeper var. Aradığım o maden noktasını hala bulamadım. Eğer olmazsa bulacağım ilk çukurdan madene girerim herhalde. En fazla 1.64'lük falan demire ihtiyacımız var. Biz evin koordinatını almadık. Evin oraya tekrardan gideceğim ve koordinatı alacağım. Evin koordinatını almazsam bu gerçekten kötü olur. Çünkü kaybolduğum zaman geri dönebileceğim bir evimin olabileceğini sanmıyorum. Hadi ama bu kadar uzaklaşmış olamam evimden. Hazır evime gelmişken bir uyku çekelim ya. Evimizde hazır bir uyku çekelim. Şuraya bir tane şey yapalım. Merdivenimsi bir şey yapacağım. Merdivenle beraber güzel bir, belki tam geliştiremeyebilirim ama olsun, problem değil. Şimdi bayağı bir oduna ihtiyacımız olacak. 3 blokluk genişlikte bir şey yapacağım. İyi durmuyor pek. Böyle 1 2. Tam buraya da artık dediğim gibi diğer çitleri koyarız. Bir tane buraya yaptım. Aslında bir tane daha yapabilirim. Tamam, bir tane daha yapalım. Onu da 1, 2, 3. Tamam, muhteşem. Neyse, buralara yukarıdan çit koyacağım. Ardından yukarıdan yapraklar falan geçireceğim birazdan. Şu ağaçların yapraklarını alacağım. Büyük ihtimalle aklımdaki bir tasarım olacak. İşte buradan bir tane olacak. Buradan bir tane çıkacak. Yukarıdan iki tane gelecek. Buradan geçerken muhteşem bir araziye sahip olacağız.
Artık yapabileceğimiz fazladan bir şey var mı? Yok galiba. Hemen gidip uyuyacağım. Köprüyü ise şuradan yapacağım arkadaşlar. Biz buradan bir yol çektik ya. Şimdi buradan da köprümüzün yapımına buradan başlayacağız. Köprüyü buradan karşıya geçireceğim. Karşıdan nereye gideceğim herhangi bir fikrim yok. Şimdi fazlasıyla basamağa ihtiyacımız var. Toprağımızı aldık. Bir tane yanlarda duba gibi şeyler var ya. Ayakta durmasını sağlayan asıl şeylerden koyacağız. Bunlar yeterli olur diye düşünüyorum. Şu anda. Köprünün girişi buradan olacak. Yani şöyle görünecek açıkçası. Hani buradan giderken vesaire. Burada meşale olacak. İlerleyen yerlerde de meşale gibi yerler olacak. Sonra bunlar birbirine çitlerle bağlanacak. Böyle böyle gidecek işte. Mesela aynısını tam bu noktaya da yapacağım. Her yükseltinin, her alçaltının olduğu noktalarda bunlardan koyacağız. Bunlar birbirlerine çitlerle bağlanacak. Yani bir nevi asma köprü benzeri bir şey. Ondan sonra bak tam şu nokta gerçekten ideal. Birbirlerine eşit noktalar mı? Değiller. Olması gereken yerdeler diyelim. Diğer yükseltisini buradan alıyorum. Şuraya yerleştiriyorum. Bu aralık gerçekten iyi. Buraya da yerleştirdim birer tane. Bunların altına çitleri yerleştireceğim ama bu videoda yerleştirmem herhalde. Çalışma masası koymuş muydum ben yola? Yok, koymamıştım. Koydum. Yüksekte duracak. Çok bariz zaten o. Tamam, buralar gayet yeterli. Bunların altlarını işte o çubuklardan dikeceğiz arkadaşlar. Şu karşıya koyduğumuz çitlerden yerleştireceğiz. Bir şey değişmeyecek hem de bir şey değişecek. O şekilde aralıkta tadında bir şey olmasını planlıyorum. Dediğim gibi tasarımda pek bir şey anlamıyorum ama yine de <laughs> olabildiği kadar yapmaya çalışıyorum. Bak çok kötü bir şey yaptık. Şu yükselti var ya arkadaşlar. Şu yükselti biraz daha yükselteceğiz ki oradan giriş çıkışlar olabilsin diye. Şöyle tekneme de bineyim. Aa dur, gece oluyor, gece oluyor. Hayır hayır, gece oluyor. Hemen gidip uyuyayım, ondan sonra videonun sonuna gelelim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi arkada bir tane köprü yaptık. Oradaki çıkıntıyı biraz daha yükselteceğim. Aradaki mesafeyi biraz daha havaya kaldıracağım. Daha güzel bir yer haline getirmeye çalışacağım. Evimizi dekorasyon yapmalı mıyız pek olarak bilmiyorum ama yorumlarda belirtin mutlaka. İskelemiz bence çok tatlı oldu. Gerçekten çok güzel. Bir şeyler eklenip çıkartılmalı. Biraz sanki Axolotl'a benziyor. <laughs> Axolotl tarzı bir şey koyabiliriz kil topladıkça. Bunlar da bulunsun aklımızda. Bu videoda tarım yaptık, iskele yaptık, köprü yaptık. Bu videoda bunları yaptık arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Değilseniz kanala abone olmayı, video beğenmeyi, video hakkında birkaç tane muhteşem yorum atmayı ve Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.